Merhaba arkadaşlar, ben dershaneburada.com'dan Eke hocanız. Bugün sizlerle dik piramit ve dik koninin açılımından bahsedeceğiz. Neler öğreneceğiz? Bunlar dik piramit ve dik koninin açılımı konularına bakacağız. Bunlardan bahsedeceğiz. Ve ilk konumuz dik piramit ve bunun açılımına bakıyoruz arkadaşlar. Tabanı bir çokgensel bölge ve yan yüzeyleri bir noktada birleşen üçgensel bölgeler olan geometrik şekillere biz ne diyormuşuz? Piramit diyormuşuz. Piramitler tabanlarına göre isimlendiriliyor yine. Piramitlerin yan yüzleri ise birbirlerine eş üçgenlerden oluşuyor arkadaşlar. Tepe noktası taban merkezine birleştiren, tepeyi taban merkezine birleştiren doğru parçasına biz tabana dik olduğu piramite dik piramit diyecekmişiz. Merkeze birleştirdiğimiz, yani tepe noktasını tabanın merkezine birleştirdiğimiz şu doğru parçasının tabana dik olduğu piramite biz dik piramit diyoruz ve bir kare dik piramit ve bu piramidin temel elemanları gösterilmiş. İşte taban ayrıtları, tabanı kare şeklinde, yüksekliğim aynı zamanda bu tepeden tabana indirdiğim o doğru parçası, yükseklik, yan yüzeyin yüksekliği arkadaşlar, yan yüz yüksekliği, yan ayrıt ve tepe noktası denilmiş bize. Hemen bakacak olursak aşağıda üçgen piramit, kare piramit ve beşgen piramitlerin açılımları verilmiştir. Üçgen piramide bakıyoruz. Tabanı üçgen şeklinde olacak ve açılımları şu şekilde verilmiş. Kare piramide baktığımızda yine aynı şekilde 4 tane nesi var? Üçgen şeklinde çevresinde eş üçgenler var. Ve beşgende de tabanım yine beşgen şeklinde ve 5 tane de ne var? Üçgenim var. Birbirlerine eş üçgenlerim var diyoruz. Peki aşağıdaki tabloda bazı piramitlerin taban kenarı, yüzey, köşe ve ayrıt sayıları verilmiştir diyor. Yüzey ve köşe sayısının taban kenarından bir fazla, ayrıt sayısının ise taban kenar sayısının 2 katı olduğuna dikkat ediniz demiş bize. Bakın üçgen piramitte taban kenar sayısı 3, taban kenarım üçgen, yüzey sayım 4, köşe sayım da 4. Çünkü tabanda üçgen var. Bir de piramitten dolayı 4 tane nesi vardır? Köşesi vardır. 4 tane yüzey alanım vardır. Ayrıt sayısı ile ise üçgen piramidin kaç katı bakın? 2 katı, yani 6 tane nesi var? Ayrıtı vardır üçgen piramidin. Peki dörtgen piramide bakacak olursak yine tabanım dörtgen şeklinde ve kaç tane yüzeyim var? 5 tane. Köşe sayısı yine 5 tane. Ayrıt sayısı 8 tane. Beşgen piramitte ise taban kenarı 5, yüzey sayısı 6 ve köşe sayısı yine 6 tane. 10 tane de nesi vardır? Ayrıtı vardır. Altıgen piramitte de yine 6 tane kenarı var. Taban kenarı 7 tane yüzeyim, 7 tane köşem var ve 12 tane de neyim var? Ayrıtım var diyoruz. Tabanı düzgün çokgen olan ve yüksekliği tabanın merkezinden geçen piramide biz düzgün piramit diyeceğiz. Düzgün piramitlerde taban yüzeyi düzgün çokgendir ve yan yüzeyleri eş ikizkenar üçgenlerdir. Tabandaki çokgenin kenar sayısı kadar yan yüzü vardır diyoruz arkadaşlar. Peki hemen örneklere bakacak olursak Aynur 120 santim uzunluğundaki telin hepsini kullanarak tüm ayrıt uzunlukları eşit olan bir kare dik piramit oluşturacaktır. Bu piramidin bir ayrıtının uzunluğu kaç santimetre olur diyor. Şimdi kare dik piramitte 4 tane tabanda 4 tane de yan kenarlarda olmak üzere 8 tane ne vardır? Ayrıt vardır ya da kenar uzunluk diyebiliriz. Ve bunlar birbirlerine eşit ise 8A eşittir ne olacak? 120 santim olacak. Her tarafı 8'e bölersem ben bir kenar uzunluğunu bulmuş olurum. 1 kere 8 8, 40 ile 8 5 defa. Yani diyorsunuz ki 15 santimden oluşacak. 15 santimden oluşan bir ayrıtın uzunluğu piramittir, kare piramittir diyoruz. Yine taban alanı 100 santimetre kare olan ve yanda açılımı verilen kare piramit aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş bize. Şimdi yan yüz yüksekliği 13 santimetre gördüğünüz üzere. O yüzden D ve zaten B'yi ne yaptık? Eledik arkadaşlar. Yan yüz yüksekliği C'de ve A'da var. Ve kare dediği için kare piramit, o zaman bir kenarım 10'dur. 10 çarpı 10 100 santimetre eder. Yani tabanım 10. O zaman diyorsunuz ki şu yükseklik ne olacak? Şu kenar taban 10'sa yarısı, yani şurası 5'tir. O zaman burası da 5'tir. Burası da 5'tir diyorsunuz küçük kareden. 5, 12, 13 üçgeni. O zaman C olabilir diyeceğiz. Bu olamaz. Çünkü yükseklik değil 10 santim diyoruz. 5, 12, 13 üçgeninden bu olacak dedik. Peki şekilde verilen kare dik piramidin tabana ait uzunluğu kaç santimdir diyor. Bakın yine özel üçgenden yararlanacak olursak arkadaşlar 8, 15, 17 özel üçgenimiz vardı. O zaman burası 8 ise tabanın ayrıt uzunluğu ne olacak? 16 santim olacak diyoruz. İki katı. Çünkü burası orta nokta. Tepeden tabana indirilen karenin orta noktası diyoruz. O yüzden 16'dır taban ayrıt uzunluğu dedik. Dik koni ve açınımına bakacağız. Tabanı bir daire ve bu dairenin çevresi üzerindeki tüm noktaların taban dışındaki bir nokta ile birleştirilmesiyle oluşan geometrik şekli biz ne diyeceğiz? Koni diyeceğiz. Bir koninin temel elemanları gösterilmiş. İşte tepe noktası, tabanım, taban yarıçapım, tabanımın merkezi, ana doğru ve koninin yüksekliği demiş bize arkadaşlar. Taban yüzeyi bir dairedir.
Yani tabanın bir daire olacak. Yan yüzü bir daire dilimidir. Yani şurası büyük olan daire diliminin dairenin bir dilimidir olacak diyoruz. Tepe noktasının tabanın orta noktasına birleştiren dikmenin uzunluğu koninin yüksekliği. Yani tepeyi ben tabana birleştiriyorum. Tabanın orta noktasına. O zaman bu benim neyim? Yüksekliğim diyoruz. Ana doğru yani yan yükseklik dairenin çevresindeki herhangi bir noktayı birleştiren tepe noktasına birleştiren doğru parçasına biz ana doğru yani diyeceğiz ve A harfiyle gösterilmiş ana doğru. Aşağıdaki taban yarıçapı uzunluğu R, yüksekliği H ve ana doğru uzunluğu A olan bir koninin açılımı verilmiştir demiş. Demek ki yarıçapım R, yüksekliğim H, ana doğru uzunluğu da A santim olan bir koninin açılımı şu şekildeymiş. Tabanım ne? Bir daire ve tabanın çevresi de yine bir daire diliminin parçası ya da dilimi diyebiliriz arkadaşlar. Yarıçap uzunluğu R olan bir daire ile yarıçap uzunluğu A olan bir daire diliminden oluşmaktadır demiş. Ve açılımda da görüldüğü gibi koninin yan yüzünü oluşturan daire dilimindeki yayın uzunluğu aslında aşağıdaki koninin yani tabandaki dairenin çevre uzunluğuna nedir? Eşittir diyoruz. Şuranın uzunluğu, daire diliminin uzunluğu tabanın çevresine nedir? Eşittir diyoruz arkadaşlar. Yine bakacak olursak demiş ki yukarıdaki şekilde görüldüğü gibi ABC dik üçgeni AB kenarı etrafında 360 derece döndürüldüğünde meydana gelen cisim taban yarıçapı BC, yüksekliği de AB olan bir dik konidir demiş bize. Yine taban yarıçapı R ve yüksekliği H verilen bir dik konide şekilde verilen dik üçgende Pisagor bağıntısı kullanılıp ana doğrunun uzunluğu ne yapılabilir? Bulunabilir. Yani R'yi ve H'ı biliyorsam Pisagor'dan ben A'yı bulabilirim dedi bana. Peki yukarıda verilen dik koninin yüksekliği 12 santim, taban yarıçapı 5 santim olduğuna göre ana doğrusunun uzunluğu kaç santimdir demiş. 5, 12, 13 üçgeni olduğunu biliyoruz. O zaman ana doğrunun uzunluğu nedir arkadaşlar? 13'tür dedik. Bu özel üçgenleri bilmekte fayda var. Yine yukarıda verilen çeyrek daire dilimi kıvrıldığında bir dik koninin yanal yüzünün oluşturduğuna göre koninin taban yarıçapı kaç santimetre olur demiş arkadaşlar. Şimdi o halde ilk önce neyi bulmalıyım? Daire diliminin uzunluğunu bulmalıyım. Yani AB yayının uzunluğunu bulmalıyım. Nasıl bulacağız arkadaşlar? Yarıçapı 12 olan ve 90 dereceye karşılık gelen daire diliminin şuradaki yayın uzunluğunu bulacağız. Peki 2 pi r dersek çevre için 2 çarpı pi çarpı ne demeliyiz? 12. Yani 24 pi. Bu ne için de? 360 derece için 24 pi ise 90 derece için kaç pi'dir? 4'e böldük. X eşittir 6 pi diyeceksiniz. Yani AB yayının uzunluğu 6 pi kadarmış diyebiliriz. Peki taban yarıçapını sorduğu için taban yarıçapı çevresine eşitti. 6 pi alttaki küçük dairemizin nesine eşitti? Çevresine eşitti. Yani 2 pi r neye eşitmiş? 6 pi'ye eşitmiş. 2 pi'ye bölersem ben r'yi ne bulacağım? 3 bulacağım. O zaman taban yarıçapım neymiş arkadaşlar? 3 santimmiş diyeceğiz. Geçtim. Peki yukarıda verilen daire diliminin yarıçap uzunluğu 12 santimetredir demiş. Bu daire dilimi kıvrıldığında taban yarıçapı 4 santimetre olan bir dik koni elde edildiğine göre bu daire diliminin merkez açısının ölçüsü kaç derecedir diye soruyor. Şimdi küçük dairenin yani tabanın yarıçapı neymiş? 4 santimmiş. 4 santim ise ben şu uzunluğu bulabilir miyim? Tabii ki de bulabilirim. 2 pi r'den bulacağız arkadaşlar. O da 8 pi'dir. Uzunluğum 8 pi. Peki çevrem neydi? Çevrem 2 pi r demek. Yani büyük çemberdeki çevreye bakacağız. 2 pi r, yani o da 2 çarpı pi çarpı 12'den 24 pi demektir. Bu 360 derecede 24 pi ise arkadaşlar 8 pi kaç dereceye karşılık gelir diyerek doğru orantı kurabiliriz. 3'e bölündü, 3'e bölündü. X eşittir 120 derecedir diyoruz. Demek ki X daire merkez diliminin ölçüsü kaç derece olacak? 120 derece olacak diyoruz. Peki. Ve bugün dik piramitten ve dik koninin açılımından bahsettik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin arkadaşlar.